Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaşarlı poğaça yapacağız. Bunun için kuru maya kullanıyoruz. O zaman hadi yapımına geçelim. Bir yemek kaşığı kuru mayamızı ekliyoruz. Mayamızın üzerine 2 yemek kaşığı şeker ekliyoruz. Şimdi sırada bir su bardağı ılık sütümüz var. Dilerseniz bunu cezvede çok ılık olacak şekilde kaynatabilirsiniz. Hepsini karıştırdım. Üzerini kapatmam gerekiyor. Kabarması gerekiyor. Üzeri kapalı bir şekilde beklettim 5 dakika kadar. Köpük köpük olduğunu görüyorsunuz. Bir yumurta akı ekliyorum içerisine. 2 çay kaşığı tuzumu ekledim. 1 çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. 4 su bardağı unumu ekliyorum. Güzelce yedirerek eklemeniz gerekiyor. Şimdi 4. su bardağımı ekledikten sonra güzelce kıvam aldığını görebileceksiniz. Elinize yapışmayan bir hamur olacak. 12 beze halinde cevizden büyük gördüğünüz şekilde ayırıyorum bunları. Yuvarlak şekilde elimizde açıyoruz ve içerisine kaşar ekliyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi kapatma işlemini tamamladım. İçerisinden ayırdığımız yumurta sarısını üzerine sürüyorum.
Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine daha önceden kavurmuş olduğum susamları ekliyorum. Ve 170 derece önceden ısıtılmış fırınımıza atacağım. Herhangi bir şekilde beklememe gerek yok. Zaten 5 dakika mayalamaya bırakmıştım. Poğaçalarım fırından çıktı. Gerçekten mis gibi kokuyorlar. Bu tarife bayılacaksınız. Pastane poğaçalarını kesinlikle aratmıyor. Yumuşacık lezzetiyle bu kaşarlı poğaçayı kesinlikle ve kesinlikle denemelisiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.